Hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki bu yamamızda hem Zhongli ile ilgili çok büyük değişiklikler yapıldı. Aynı zamanda Geo Party özelliklerimiz değişti. Şimdi bunların hepsini tek bir videoda size göstereceğim. Öncelikle hemen Zhongli'nin değişmiş özelliğinden bahsedelim. Neydi bu? Yükseltme özelliklerimizden olan Dominance of Earth değişti. Ne oldu? Artık normal atakları, charged atakları ve plunging atağının hasarı maksimum canının %1.39'u kadar artıyor. Aynı zamanda E yeteneğinin hasarı da maksimum canının %1.9'u kadar artıyor ve ultisinin hasarı da maksimum canının %33'ü kadar artıyor. Bu son özelliğimiz zaten öncekinde de mevcuttu ancak ilk iki özelliğimiz bu yamada yeni eklendi. Şimdi madem bu kadar fazla cana göre hasar veren bir karakter oldu, o zaman eserlerimizde ne yapmamız gerekiyor? Şimdi Zhongli artık main DPS'e daha da fazla yönelebilen bir karakter oldu. Support DPS olayından biraz daha kurtulmuş oldu bu yama özelliğiyle beraber. O zaman ne yapabiliriz eserlerimizde? Kum saatinde birinci nitelikte can takabiliriz. Kupada birinci nitelikte fiziksel damage bonus takabiliriz. Bu sayede düz vuruşlarımızda daha fazla oynayabiliriz. Ve taç kısmına gelmiş olduğumuz zaman kritik damage takabiliriz. Şimdi set bonusu olarak 4 parça Retraction Bullet takmak gayet güzel bir işlevsellik sağlayacaktır size. Çünkü 4 parça Retraction Bullet taktığımızda ne oluyordu? Kalkan tarafından korunduğumuzda %40 arttırılmış normal ve charge atak hasarına sahip oluyorduk. Aynı zamanda Geoparty özelliğiyle beraber de birleştiği zaman gerçekten çok güçlü bir hale geliyor Zhongli. Şu an Tuna'nın hesabından gösteriyorum bu Zhongli'yi size. Kendisi de sağ olsun bana bu konuda yardımcı oldu. 4 parça Retraction Bolide takmış olsaydı gerçekten güzel bir hasar artışına sahip olacaktı. Ancak şu anda sahip olduğu eserlerinde en iyi niteliklere sahip olduğu eserleri takmış olduğu için set bonusunu şu anda açamadı. Onu şu anda gösteremiyorum. Ancak dediğim gibi 4 parça Retraction Bolide takmak size çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü zaten Zhongli'nin kazanmış olduğu bu kalkan uzun bir süre devam ediyor. Bu sayede uzun bir süre boyunca bu bonustan Geoparty özelliğiyle beraber de faydalanabiliyor. Peki, ben zaten mızrak önerilerine Zhongli rehber videosuna değinmiştim. Bu nedenden ötürü burada da değinmeyeceğim, o videodan silah önerilerine ulaşabilirsiniz. Sadece şu anda hangi mızrak takılı onu göstermek istedim. Deathmatch sayesinde hem kritik şansımız yüksek oluyor, ayrıca rakip sayısına göre artırılmış atak ve defansa da sahip olabiliyoruz. Bir de temel niteliklerimize gösterelim.
この景 色を堪能しようとしたが、
Şu anki mevcut Zhongli'de 1412 atağı mevcut, kritik şansı %55.6 ve kritik damage ile %79.1.
旧友はもういない。いつかまた
Retrice'ın Bolay setini tamamlamış olsaydı çok daha büyük bir hasara sahip olacaktı. Bunu unutmayın. Tamamlayabiliyorsanız tamamlayın. Eğer ki Retrice'ın Bolay setini istemiyorsanız da iki parça Bloodstained ve iki parça da Gladiator's Finale takabilirsiniz. Bu sayede fiziksel hasarınız daha da fazla artacaktır. Neden fiziksel hasar oynuyoruz? Çünkü bu yeni yama ile beraber her ne kadar Geo hasarımız artmış olsa da bir o kadar fiziksel hasarımız da artmış oldu. Bu sayede fiziksel hasara yönelerek bir oynayış gerçekleştirebiliyor, alanda uzun bir süre kalabiliyor Zhongli. Biliyorsunuz ki bu yama ile beraber Zhongli hem Geo hasarında hem de fiziksel hasarında büyük bir artış kazanmış oldu. Bu nedenden ötürü birçok karakterle artık çok daha rahat bir şekilde uyum sağlayabiliyor. Peki, Geo Parti özelliğini açmış olan bir Zhongli formasyonun, takım formasyonunda nasıl bir combo izlememiz gerekiyor? Öncelikle eğer ki Zhongli'nin takımında farklı kalkan kazandıran bir karakter yoksa support DPS'lerle hasar vermeden önce Zhongli ile kalkan kazandığınızdan emin olun. Bu yeni Geo Parti özelliğimiz neydi? Sadece size değil aynı zamanda takım arkadaşlarınızda da kalkan aktif olduğu sürece hasar bonusu kazandırıyor. Aynı zamanda kristalize ile beraber de yerden almış olduğunuz kristalize ile beraber daha doğrusu Geo Parti özelliğinizi çalıştırmaya devam edebileceğiniz için onu da beraberinde kullanmaya özen gösterin. Yani kalkan kazanmanız aslında şart değil. Kristalize de sizin işinizi gayet görecektir hasar bonusu için. Diyelim ki karşınıza fiziksel direnci yüksek olan bir rakip denk geldi. O zaman devreye Zhongli'nin Geo hasarı giriyor. Bildiğiniz üzere sadece fiziksel hasar değil, aynı zamanda yetenekleri de maksimum canından ötürü ekstradan hasar bonusu kazandığı için Zhongli de kalkan kazanarak öteki support DPS'lerinizi geçip onlarla da yine yeteri miktarda hasar verebilirsiniz. Zaten Zhongli'nin stun'u size yeterince destek çıkacaktır. Hatta yeterince enerji biriktirdiğinizde Zhongli'ye geçerek de ulti hasarınızı yapıştırabilirsiniz rakibe. Peki neden Superconduct kullanmıyoruz Zhongli'nin yanında? Çünkü Zhongli Geo karakter olduğu için rakibin üzerindeki element etkisini sürekli olarak silmekte. Bu nedenden ötürü Superconduct etkisini uygulamakta birazcık zorlanabilir. Sürekli olarak Geo hasarı verdiği için. Zhongli'nin yanında her türlü Geo karakterini oynamak mümkün. Her biriyle güzel bir şekilde uyum sağlayabiliyor. Aynı zamanda Geo Parti özelliğini açmanızla beraber zaten güzel bir bonus kazanabiliyor. Peki Zhongli'nin yanında başka hangi karakterler kullanılabilir derseniz aslında her support DPS uygun. İsterseniz normal vuruşlarınızı güçlendirmek adına Xingqiu, Beidou gibi karakterler kullanabilirsiniz. İsterseniz de yetenek hasarınızı arttırmak adına veya tüm hasarınızı arttırmak adına Mona, Bennett gibi karakterler de kullanabilmeniz mümkün. Hepsi size güzel bir avantaj sağlayacaktır. Zhongli'nin yanında ayrıca hızlı bir şekilde enerji kazandıran karakterleri de kullanabilirsiniz. Albedo, Jean, bunlara en iyi örnekler. Fischl, Xiangling, bunları kullanmanızla beraber Zhongli alanda durduğu sürece ve öteki karakterlerinizin E yeteneği aktif olduğu sürece çok daha hızlı bir şekilde enerji biriktirebilecek ve daha sık bir şekilde ultisini kullanabilecek ve ani hasarını verebilecek.
Ve şunu da unutmayın. Artık bu yeni Zhongli ile beraber E tuşuna basılı tutmanızla beraber hem sütunu aynı anda çağırabiliyorsunuz hem de kalkanı aynı anda edinebiliyorsunuz. Şimdi sütunu neden çağıramadım onu söyleyeyim. Eğer ki rakibiniz büyük bir birimse veya bosssa maalesef sütunu o noktaya çağıramayabiliyorsunuz. Sütunu çağırırken farklı bir noktaya bakarak da o noktaya sütunu çağırabilirsiniz ve hasar vermeye devam edebilirsiniz sütununuzla da beraber. O zaman videomuzu şimdilik burada bırakabiliriz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.